Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizinle birlikte Selim abicimle birlikte kutlama yapacağız. Like atmayı ve unutmayı seviyorum. Muhammed Oyun Portalı 2'nin yeni video attım. Tuşunu açın, tüm yapın. Yorum yapın. Hadi videomuza geçelim. Konuş.
Kaç like gelsin Muhammed?
500 like. 500 like gelsin.
Hadi. Hadi 500 like bekliyoruz.
Evet. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Çok konuştuk.
Hadi başlayalım.
Ben şimdi patlatacağım arkadaşlar. Video durdurdum. Bakıyorum hiç kimse atmıyor, abone olmuyor, tuşunu açmıyor arkadaş, böyle olmaz. Niye yapın? Like atın, abone olun, tuşunu açın. Bunu bir seviyorum. Cansınız. <laughs> Hadi. 3 2.
2, 1.
Teşekkür ederim arkadaşlar. 1000 abone olduk. 1100 kaç olmuştuk? 1000 olduk arkadaşlar. Oldu sonra 160 olduk. Teşekkür ederim kim izlediğiniz için. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beni buraya kadar getirdiğiniz için teşekkür ederim. Hadi bay bay. Kapat.